İnsan fani bir varlık olduğuna göre siyaset de gelip geçici bir uğraştır. Siyasetteki makamlar ila nihaye orada bulunmak için değil, en doğru ve hayırlı hizmetleri vermek için vardır. Ben siyasetçiyim. Ben cumhurbaşkanıyım, başbakanım, bakanım. Şu koltuğa oturdum. Bir daha ben bu koltuktan kalkmayacağım. Yok böyle bir şey. Her an sen de diğerleri gibi gelip geçicisin, gidebilirsin. Ama bu aralar Bay Kemal'in ağzından bazı şeyler çıkıyor. Geliyorlarmış. Geçen günü söyledim. Aç tavuk kendini buğday ambarında sanırmış. Ya siz zaten ta tek partili dönemden bu yana hep aynı şeyi söylediniz. Geldik, geliyoruz, geldik, geliyoruz. Hala geleceksiniz. Ya bu millet size buraları teslim etmez. Siz bu millete çok zulmettiniz. Çok çektirdiniz. Onun için bu millet, biliyorsunuz, Müslüman öyle uyanıktır ki bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz. Tarih boyunca nice büyüklü küçüklü hükümdarlar, nice şan şöhret sahipleri gelip geçmiştir. Ve terör örgütleri destekli olarak ne yapıyor? Bir mücadele yürütüyor. Kim var arkasında? YPG, PYD, PKK. Bunlar. Biz ise yine orada Suriye Ulusal Milli Ordusuyla oradayız. Askerlerimizle dayanışma içindeler. Ve bu şekilde mücadeleyi orada sürdürüyorlar. Değerli arkadaşlar, biz bu bölgede terör istemiyoruz. En batısından en doğusuna bu topraklar huzur toprağı olsun istiyoruz. Ve yüz binlerce vatandaşını öldüren bir Esed'i kalkıp da dost olarak görmek mümkün değil. Varsın o Bay Kemal'in dostu olsun. Ama bizim dostumuz olamaz. İşte dün biliyorsunuz Hüsnü Mübarek, soyadı Mübarek ama ne oldu? Öldü. Mısır'ın bir zamanlar nesiydi? Bak ne oldu? Kimse kalıcı değil.
İster mütevazi köyünde olsun, ister ülke ve hatta dünya çapında olsun, bu kişilerden geriye sadece yaptığı hizmetler kalmıştır. İnsan odur ki koya dünyada eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser sözü hepimizin temel ilkesi olmalı. Siyaset yapılırken elde edilen makamların milletin emaneti olduğu gerçeğini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu emaneti namusumuz bilerek üzerine titremeli, hakkını vermek için gayret göstermeliyiz. Üzerinde tasarruf yetkisine sahip olduğumuz her imkanda beli bükülmüş ihtiyardan henüz doğmamış çocuğa, tüy bitmemiş yetimden biçare mazluma kadar herkesin hakkı vardır. Bu hassasiyeti yüreğinde hissetmeyen kişiden siyasetçi de olmaz, yönetici de olmaz. Sadece makam için, sadece para için, sadece nefsini tatmin için siyaset yapanlar gün gelip de kenara çekilmek zorunda kaldıklarında unutulup gitmeye mahkumdur. Dava adamı vasıflarına sahip bir siyasetçi günü kurtarmanın değil, geleceğe eser bırakmanın şuuruyla çalışır, mücadele eder. Onun için değerli kardeşlerim, bizler bu anlayışla 18 senedir çalışıyoruz ve elhamdülillah Türkiye'nin 81 vilayetini eserlerimizle ne yaptık? Donattık. Siyasette her mevzi, her mevki, her temsil önemlidir. Yeter ki siz bu imkanı doğru ve verimli şekilde değerlendirmesini bilin. Mesela geçtiğimiz günlerde ülkemizin en çok eleştiriye maruz kaldığı yerlerden biri olan Avrupa Parlamentosu'nda bir rapor yayınlandı. AK Partili İstanbul Milletvekilimiz Serap Yaşar'ın girişimiyle hazırlanan ve raportörlüğünü de kendisinin üstlendiği bu çalışma Avrupa'daki kayıp mülteci ve göçmen çocukları meselesini dünya gündemine taşıdı. Çeşitli ülkelerden Avrupa'ya gelen on binlerce göçmen çocuğun kaybolduğu gerçeğinin bizzat Avrupa Parlamentosu tarafından rapora bağlanmış olması çok önemlidir. Halbuki aynı dönemde Türkiye sayıları milyona yaklaşan sığınmacı çocuğa barınmadan eğitim ve sağlık hizmetine kadar her türlü imkanı sağlamıştır.
Avrupa'nın bırakınız bunlara benzer hizmetler sunmayı, çocukların bizatihi kendilerine bile sahip çıkamamış olması aramızdaki farkın en iyi göstergesidir. Çünkü biz karşımızdaki herkese eşrefi mahlukat nazarıyla bakıyoruz. Yani yaratılmışların en şereflisi nazarıyla bakıyoruz. Kökeni, dili, dini, rengi ne olursa olsun her insan bizim için hürmete layıktır. Avrupa ise kapısına gelen mazlumları kendi refahına ve güvenliğine yönelik bir tehdit olarak görüyor. On binlerce çocuğun Avrupa içinde nerede olduğu, kimler tarafından kaçırıldığı, hangi amaçlarla kullanıldığı soruları ancak vicdanı nasır tutmamış kişiler için bir anlam ifade eder. Böylesine derin insani boyutları olan bir konunun Avrupa Parlamentosu'nda gündeme getirilmiş olması belki vicdanları harekete geçirir diye umut ediyoruz. İnşallah benzer çalışmalar göçmenlerin yaşadığı diğer sorunlar ile yeniden hortlamaya başlayan neo-Nazi örgütlerin katliamları için de yapılır. İşte Almanya'da yaşananlar. Geçenlerde yaşanan olaylar malum. 11 Müslüman ne oldu? Öldürüldü. Bunun 5'i bizim vatandaşımız. Ne oluyor? Yürekleri acıyor mu? Yok. Polisler bile sadece seyirci. Bunlar yaşandı.